Bu da oyunumuzun ismi de Melon. Hadi oynayak hadi.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Davut'un kuzeni, her zamanki bildiğiniz gibi Ali'yim.
Diyor da böyle.
Like atıp abone olun. Ve Muhammed Köpek diye bir kanal var. Ona da like atıp abone olun. Dilim döndü biraz.
Hı. Arkadaşlar. Hı, oynar kim? Ne bileyim oynar kim ne? Hadi gidelim. Her yere süstüm, neyse hadi gel. Gol etmedim ben de. Seni ne yapayım? Oh. Öldün. Sıradaki sizsin. Diyor. Dum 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 yes. Sen olacaksın. Oh. Yok bileyim. Hı. Arkadaşım öldü. Hayır. Neyse. Hı. Sen ne yaptın arkadaşıma? Ölmüşsün. Sen buradasın. Oh. Oh. Neyse. Dum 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 yes. Uh. Kanki çekil. Oh. Kanki. Kankime ne yapıyorsun? Kanki burada dur yeri, ben seni öldüreyim. Çok hızlı gidiyor. Kanki öldü mü ya? Oh. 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 Ay. Neyse.
Ne kadar da?
Bilmem. Öf. Çok yorulurum, yardım et. İlaç da yok, hiçbir şey yok. Ellemi öldü. Zaten öyle oluyor.
Oh! Ben her zamandaki gibi kazanırım. Öf. Oturdum. Ekibimiz gitti. Ih. Soğuk. Öf, şeyim gitti neyse. Aa, bir şey neyse.
Arkadaşlar, Muhammed Köpek'in videosundaki Ali de benim.
Yok, onu boş ver. Onu boş ver. He biliyorum. Hayır. Evet, doğru söylüyor.
Hem diyor ya en iyi arkadaşım Muhammed diyor.
Üf, ben buraya gidiyorum. Git git tamam. Şuraya saklan. Tamam. Saklanayım. Dördü bir dom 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 yes tabii ki de yapacağım. Kendime feda dedim mi? Neyse. Size şuraya bombayı yapayım. Hayır. Neyse. Bir dakika. Gene de ekran çıkıyor değil mi ama?
Küfür etme Davut.
Oğlum küfür etmiyorum.
Reklam çıktı.
Of. Oh. Neyse atlattım. Oh. Geri düştüm. Sonra ne güzel burayım. Dakika uçayım. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hadi bay bay.
Bir dakika. Davut bekle, ben de bir şey söyleyeceğim. Muhammed Kopik kanalına like atıp abone olun ve Bay bay.
Yok, onu boş ver. Hadi görüşürüz. Bay bay. Dikkatli olun. Allah'a emanet.
Ve like atıp abone olun.
Kapat. Kapattım. Hadi.
Bye.